Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek renk pembe çekiyoruz.
Görüyorsunuz üstümüzde pembe.
Evde de elbiselerimizi giyineceğiz.
Sürpriz olsaydı keşke. Neyse, şimdi tek renk pembe alışverişi için BİM'e geldik. Şimdi gelin gidelim.
Evet, ay buradan gidiyoruz. Ortayız ya.
Şimdi burayı açıyoruz. Kameraman kim, yorumlara yine yazın.
Annem.
Bakayım burada bir şey var. Aa, içi hoş var. Pembe. İçi de pembe.
Bu arada arkadaşlar biz hiç yiyecek almadık. Hep abur cubur aldık. He, biz gıda boyası alalım. Ama buradan tabi almayacağız çünkü yoktu.
Hemen şunu tut bir.
Tutayım ablacığım. Pembe bu arada.
Alalım mı arkadaşlar? Tamam, bunu da alıyoruz. Ökelendi. Kamera arkasından işaret geldi. Bazılarını bıraktık arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan hepinize merhabalar. Şu an süt reyonundayız. Şöyle şurada çiçeklerimiz var.
Biz karar veremedik. Milkshake ve kefir var.
Biz ama kefir alacağız. Emel'cim size atalım. Gelin arkadaşlar. Aa, burada donana var. Bir tane de alalım. Pembe arkadaşlar.
İçindeki de pembe.
Şimdi diğer yana geçelim. Arkadaşlar şu an kuru yemişçiye geldik. Bu arada hiç sevmedik. BİM'dekileri almadık. O yüzden buraya geldik.
Burada pembe alacağız. İki tane şu işlerden alalım.
Sen de bunu söyle. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte 24 saat pembe çekiyoruz. Şimdi biz uyandık.
Evet, uyandık.
Şimdi yemek yiyeceğiz. Karnımız acıktı ve yatağımız pes pembe. Bu video için ayarladık.
Evet arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi annem ne hazırladı kahvaltıda? Biz hiç bilmiyoruz. Acaba ne var? Hadi yürüyelim oraya doğru. Evet
Arkadaşlar, annem hiçbir şey hazırlamamış. Sadece yumurtayı kırmış burada.
Evet.
Burada malzemelerimiz var. Un, süt ve gıda boyası. Pembe tabii ki.
Evet
Arkadaşlar nasıl pişireceğiz? Ama ben ocağı açmayı biliyorum. Tavalar yukarıda oluyor genellikle. Alabilirim.
Arkadaşlar şimdi bunu döküyoruz. Ablam dökmeli yapacak. Ben karıştıracağım. Ablamın kolu kırık olduğu için. Yani
Arkadaşlar şu kadar döküyorum.
Oo. Evet.
Annem de oradan işaret veriyor. Evet ne? Sütü dökeyim. <laughs> Anladım. Bunu döküyorum şimdi. Sen döküyorsun. Hayır. Dökebilir misin?
Dökerim tabii ki.
Evet, şimdi koyuyoruz. Şöyle bir görüşüm olsun.
Arkadaşlar bu arada annem videolarda görünmek istemiyor.
Karıştırıyorum.
Babam da aynı şekilde.
Evet.
Karıştır. Ben de onu hazırlayayım. Şu kadar un yeter.
Annemin nasıl karıştığını biliyorum. Yes diyor. Yes.
Şimdi bunu döküyorum. Karıştır.
Annemin nasıl karıştığını biliyorum.
Evet iyice karıştır. İyice iyice iyice. Gıda boyası bende. Bardak bile pembe oldu. Karıştır karıştır.
Ne? Karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Ne diyor?
Arkadaşlar döktüm. Karıştır hemen.
Karıştırıyorum.
Pembe olmaya başladı.
Evet arkadaşlar.
Yaklaştır yaklaştır yaklaştır.
Kameraman. Yaklaştır kameraman.
<laughs> Güzel yaklaştır.
Oradan kırmızı görünüyor ama buradan şu patlak pembe.
Çok güzel pembe aynen.
Evet çok güzel.
Yine de pembe.
Evet pembe ama oradan kırmızı gibi görünüyor.
Şurada bir saniye, bir saniye.
Tamam tamam abla abla abla. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi pişirip geliyoruz.
Evet ve
Arkadaşlar şu an pişiyor. Pişmeye başlamış bile pembemiz. Şimdi biz bir şeyler yiyeceğiz işte bunları. Üstümüzü giyineceğiz. Güzel kostümler giyinip masada buluşalım o zaman.
evet. Evet.
Arkadaşlar tam bir pembe kız olduk. Terliklerimiz pembe, elbisemiz pembe, tokamız pembe ve krepimiz pembe.
Evet. Pembe. Tokamız pembe. Ve kırmızı da pembe.
Şimdi tam bir Barbie gibi oldu.
Şimdi. Evet.
Şimdi bunları yiyeceğiz. Tadım yerinde görüşürüz.
Arkadaşlar.
Şu an geldik. Hemen tadımlıyorum. Zor baktım. Neyse ya baktırmayacağım, ben elimle yiyeceğim.
Güzel. Ben beğendim.
Arkadaşlar ben beğenemedim. Aç kaldım. Nasıl olacak? Neyse önemli değil. Ben zaten aynen.
Sosis filan yer ablam da.
Ne de olsa sosis de pembe. Ben bunu yemeyeceğim.
Arkadaşlar bu arada ablam derslerini yapacak.
Belki annem babam yer sonra.
Ben de o arada oyun filan oynayacağım. Pembe oyunlar tabii.
Süt çok güzel.
Ben de bakayım.
Ben bayıldım çilekli süt arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet.
Benim karnım hiç doymamıştı zaten.
Ablam
Bunlar benim karnımı doyuracak.
arkadaşlar ben çok doydum. Ama şunların bir tatlılığına bakar mısınız? Bunları yemek için heyecanlanıyorum biraz.
Koy şuraya.
Ama şu dişi var ya.
Şöyle bir şey var.
Yok.
Danone bu Danone.
İçi, bak şu dişleri böyle takıyorsunuz.
Hemen sen şunları göster.
Takıyorsunuz.
Dido çilekli ama dışı da pembe.
Arkadaşlar bu da ne ya? İsmi neydi unuttum.
Ve bisküvi.
Neydi ismi ya? Neyse.
Şimdi bunları yiyorum. İlk ben jelibondan başlayacağım.
Ben de şey unutmuştum.
Diş arkadaşlar adettendir.
Tadı çok güzel ama.
Arkadaşlar bakın.
Tadı çok güzel. Şunu şuraya koyalım arkadaşlar. Kalp yiyeceğim ben. Kalbim. Bu arada kalp gösteriyorum size.
Ben beğenmedim ya bu dişi.
Değil mi? Değişik.
Oyun ben de kalp yiyorum.
I love you baby. Bu çok güzel. Ben bunu bayıldım.
Ben de beğenmedim yani. Evet arkadaşlar, bu arada video ne bileyim valla.
Ondan son.
Evet, en son
Peki.
Şimdi bundan yiyorum arkadaşlar.
Ben bunu yiyeceğim.
Ben bunu yiyeceğim bakın. Şöyle bakıyorum.
Arkadaşlar bu arada bu pembe. Şimdi sıradan diğerlerini de yiyeceğiz. Merak etmeyin, onların da tadına bakacağız. Arkadaşlar şimdi bu videodan sonra ben şey düşünüyorum arkadaşlar, kışkırtma videosu.
Kime?
Acaba kim kime yapacak o belli olmayacak, bir anda yapacaklar. Anne sana bir şey soracağım. Oynayabilir miyiz biraz? Annem izin vermiyor. Tamam arkadaşlar. Kalbimi size döndürüyorum. Like atıp ve abone olmayı unutmayın. Annem tüm bilgileri ve babam koyacak. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.